Merhabalar. dokuzuncu class'ın rehberine hoş geldiniz. dokuzuncu class'ımızda Sorcerer var. Ee, Sehar diye çevrilmiş olması gerekiyor. Sona kalan üç class'ın üçü de ana büyücü diyebileceğimiz class'lardan. Sorcerer, Warlock ve Wizard olarak devam edeceğiz. Sorcerer'dan başlayalım. Önce proficiency'lerine bakacağız. Sonra alt class'ına bakacağız. Sonra diğer büyücüden, büyücülerden ayıran özelliği ne, ona bakacağız. Sonra da diğer puanlarını vereceğiz. Şuradan ability'lerin hepsini sıfırladım zaten. Şimdi ilk önce class'a bir bakalım. Sorcerer, büyücü, doğal büyücüler. Diğer büyücüler gibi, daha önce gösterdiğim Cleric veya Druid gibi yolda giderken öğrendikleri büyüleri değiştiremiyorlar. Yani burada level atlarken seçtiğimiz, öğrendiğimiz büyüler çok önemli. Birinci özelliğimiz bu. Spontane Caster diye geçiyor bunlar. İkincisi, yanlış büyü öğrenmiş olsanız da, mesela denediğiniz bir tane büyüyü aldınız veya atıyorum iki level atladınız, hiç işinize yarayan büyü yok. Bir tanesini aldınız. üç level'da bir tane büyüyü yeni öğrendiğinizde, yeni öğrendiğinizin üstüne bonus olarak bir tane bildiğiniz büyüyü de yeni bir tanesiyle değiştirme imkanı sağlıyor size her level atladığınızda. Ya da belki iki level'da bir de olabilir, tam emin değilim. Ama büyü level atlarken seçeceğimiz büyü, değiştireceğimiz büyü çok önemli. Çünkü bir daha artık onlara müdahale edemiyoruz. Şimdi, şimdi böyle baktığımız zaman bu kötü bir özellik. Peki bunu karşılayacak ne var? Yani bunu üstüne ben ne alıyorum ki böyle kötü bir şey seçeyim? Sorcerer'ların olayı Metamagic. Birazdan ondan bahsedeceğiz. İlk önce şöyle bir proficiency'lerine, zar muhabbetlerine bakalım. bir D altı ile başlıyorlar oyuna ve Constitution modifier'larıyla başlıyorlar oyuna. Onun dışında her level'da da beş artı Constitution kadar can kazanıyorlar. Atıyorum şöyle bir şey yapalım. Şöyle başlayalım oyuna. Ee, nerede canı? Ha, şurada altı artı iki sekiz. Bundan sonra da her level atladığımızda yedi can gelecek. on beş, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz altı diye devam ediyor. Canı çok fazla değil ancak zaten büyücü çok fazla vuruyor. Alan hasarları falan çok fazla. Onun dışında Constitution ve Charisma Saving Pro-, Throw Proficiency'si var. Yani bizden büyü attıkları zaman bize kurtulmak için Constitution veya Charisma Saving Throw istiyorsa bunlar da yetkiniz. Çok az silah kullanabiliyor. Dagger, Quarterstaff ve Light Crossbow sadece. Zaten bunlardan iki tanesinden birini diğer elinizde de uzak olarak Light Crossbow muhtemelen kullanacaksınız.
Burada da kalkan kullanamadıkları için dagger kullanmanın hiçbir avantajı yok. Hani bir elime bıçak alayım, diğerine kalkan alayım diyemediğiniz için bari almışken iki elimizde de olsun. Quarterstaff alırız. Zaten Quarterstaff'ın genelde bonus özellikleri büyüyle alakalı oluyor. İki tane de, iki tane demeyeyim de, aynen iki tane alt class'ı var şimdilik. Wild Magic, vahşi büyü ve Draconic Bloodline, ejderha atası var diyebiliriz. Hatta zaten şöyle şeyleri çıkıyor yüzünde. Ejderha derisi gibi bir şey çıkıyor. Sürüngen derisi gibi. Şimdi onlara ilk önce bir class'lara bakalım. Wild Magic olayı şu Tides of Chaos diye bir şey var. Bunu aktif ettiğimiz zaman bir sonraki saldırımızda, büyümüzde veya işte saving throw'umuzda avantajımız oluyor. Yani iki kere zar atıyoruz, yüksek alan alıyoruz. Bu çok iyi bir şey. Yalnız Chaos adından da belli zaten. Bundan sonra Wild Magic e, aktif olabiliyor. Wild Magic nedir? Bir büyü yaptığımız zaman e, rastgele bir efekt oluşuyor. Bu iyi olabilir, kötü olabilir veya tamamen natural olabilir. Atıyorum bir büyü yaptınız, pat diye ortada birden bir yaratık çıkıyor ve bu yaratık herkes, siz de dahil, düşmana dahil saldırabiliyor. Ne bileyim bir büyü yapıyorsunuz, etrafınızda bir sis bulutu beliriyor. Siz kör oluyorsunuz ama size de göremiyorlar. Ne bileyim bir büyü yapıyorsunuz, bütün takım arkadaşlarınız blur ya da yanınızdaki herkes, dost düşman herkes blur şeyini, skill'inin altına, etkisi altına giriyor. Gibi gibi tamamen kaos üzerine. Ee, iyi, kötü veya natural bir etki olabilir ama etkiyi sadece arttırıyor. İlla ki bir yani vahşi büyü etkisi çıkacak diye bir şey yok. Sadece onun olma şansını arttırıyor. Şansın yüzdelerinden tam olarak emin değilim. İkincisi Draconic Bloodline ki muhtemelen bunu seçmenizi tavsiye edeceğim. Ejderha şeyi kalıntısı diyeceğim artık, hani öyle değil aslında da kolay söylemek için. Böyle olduğunuz zaman şimdi normalde Base Armor on demiştik. Şunu da şey yapayım. on demiştik. Dexterity kadar bonusumuzu alıyoruz. Draconic Bloodline seçtiğimiz zaman ki zaten burada da yazıyor. Base Armor'umuz on değil on üç oluyor. üç de diyelim atıyorum. Dexterity'den aldık on altı. Mage Armor bastık kendimize on sekiz. Baya hani armor'u biraz daha yüksek oluyor. Diğerinin armor'u on. Şeyi seçersek, Wild Magic seçersek, Draconic seçersek on üç ile başlıyoruz. Bu bir. İkincisi canımız her level atladığımızda ve başlangıçta bir fazla oluyor. Buradaki yükseldi mi gösterdiği tam onu şu an göremiyorum. Ha, altıdan yediye çıkmış. Normalde altı, hiçbir bonusumuz yok. yedi ve level atladığında beş artı Constitution değil de altı artı Constitution olmaya başlıyor. Bu biraz daha yani armor olarak, can olarak daha iyi. İkincisi, bir ejderha atası seçmemiz gerekiyor kendimize. Burada bir sürü şeyler var. Bunlar genelde e, yanında bir elementle geliyor ve bir renkle. Kırmızı, siyah, mavi, beyaz, yeşil, altın, gümüş diye devam ediyor. Ve bunların yanında bir element yazıyor. Bu yazan element şu anlama geliyor. altı level'a ulaştığımızda, ki şu an erken erişimde böyle bir şey yok. Fire büyülerimiz, fire vuran büyülerimiz, ateş vuran büyülerimiz daha güçlü olmaya başlıyor ve burada yazan elemente karşı rezistans kazanıyoruz. Diyelim Fire'ı seçtik. altı level'da ateş vuran bütün büyülerimiz daha güçlü ve ateş hasarı, yediğimiz ateş hasarları yarıya düşüyor. Bir diğer şey de bir tane büyüyle geliyor yanında. Mesela Fire seçersek Burning, Burning Hands'ı otomatik olarak öğrenmiş başlıyoruz. Bunu seçersek Grease'i, bunu seçersek Witch Bolt'u, işte bunu seçersek Armor of Agathys'i, bunu seçersek şey Ray of Sickness gibi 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 devam ediyor. Hangisini seçerseniz rengine göre ve yanında yazan elemente göre bir şeyler kazanıyorsunuz. Buradan onları okuyabilirsiniz. Ki ben genelde Fire'ı seçmenizi tavsiye ederim. Zaten ejderha şeyi ateş ile <clears throat> başlıyor. Breath Weapon diye bir şey var normalde. Bu tarz oyunların hepsinde. Şimdi Pathfinder'da var. beş E'de de var mı yok mu tam hatırlayamıyorum şu an ama Breath Weapon şu anlık gözükmüyor. Normalde seçtiğiniz elemente göre altı level'da olması lazım. Onu kaldırıp şu daha güçlü muhabbetini eklemiş olabilirler. Tam şimdi okuyup rule, kural, kural kitabına bakmadım. Normalde altı level'da şey gelmesi gerekiyor. Breath Weapon hangi elementi seçtiyseniz ondan alan büyüsü yapma şeyi geliyor. Ama burada onun yerine daha güçlendirmiş sanırım seçtiğimiz elementi. Böyle bir şey yapabiliriz. Çok az silahta yetkin. İki tane şey. Armor'u eğer Draconic seçerseniz biraz daha iyi, canı biraz daha iyi. Aslında Draconic Armor'u bayağı iyi. on üç çok iyi. Neredeyse Light Armor giymişsiniz gibi resmen. Onun dışında büyü yapmak için karizma kullanıyor. Diyelim. Ve şimdilik bu şekilde şey yapalım buralarını. Onun dışında e, şu Meta Magic özelliğine gelelim. Sorcerer'ların diğer büyücülerden ayrıldığı kısım. Şimdi önümde şeyini de açacağım. E, wiki var telefonumda şu an açık. Meta Magic nedir? Meta Magic aynı büyü slotu gibi Meta Magic puanımız olacak. Hayır, atıyorum günde şuradaki duruma göre iki tane mesela spell birinci level büyü yapabiliyoruz. İki tane de Sorcerer Point'imizle başlıyor. Büyücü puanı, sehhar puanı ne derseniz. Bu puanlarla Sadece bu puanlarla büyülerimizi de- değiştirebiliyoruz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunlardan Metamagic'lerden iki level'a geçtiğinizde sizden iki tane Metamagic seçmenizi isteyecek ve dört tane seçeneğimiz var. Bir tanesi atıyorum Metamagic Careful Spell, dikkatli büyü. Bunu yaptınız, bunu aktif ettiğiniz zaman bir tane Sorcery puanınız gidiyor, büyücü puanınız. Bir de büyü ne yiyorsa o gidiyor. Ve yaptığınız zaman alan büyüleriniz artık takım arkadaşlarınızı etkilemiyor. Mesela Fireball atacaksın. Düşmanların hepsine birden vurmak istiyorsun ama takım arkadaşların da var arada, kaynayacaklar. Careful Spell'i aktif ediyorsun Metamagic'ten. Atıyorsun Fireball'unu, takım arkadaşlarına vurmuyor gibi. İkinci Metamagic Distant Spell. Normalde büyünün atıyorum büyüyü dokuz metre uzağa kadar atabiliyorsun. Bu e, büyünün uzaklığını yüzde elli arttırıyor. dokuzdan on üç buçuk metreye çıkartıyor. Bu bir. İkincisi de melee büyüler. Şunun gibi. Yok bu değil pardon. Burada şey var mı? Aynen po-, Poison yok, Poison Spray değil pardon. Heh, mesela şu Shocking Grasp. Normalde bu melee, yani yaratığın dibine girmeniz gerekiyor bunu atabilmeniz için. Eğer Metamagic Distant Spell yani uzaktan büyüyü aktif ederseniz bu melee yani çok yakından vuran büyüleriniz dokuz metreye çıkıyor uzaklığı. Yani bildiğin range spell haline geliyor neredeyse. Uzaktan olanları on sekizi de yirmi yediye çıkartıyor. Yani yarısı kadar arttırıyor. Bu ikinci Metamagic'imizde. Üçüncüsü Extended Spell diye geçiyor. Extended Spell'de büyünün eğer mesela bu iki tur sürüyormuş bu. Bunu iki katına çıkartıyor. Eğer atıyorum var mı burada diye bakacağım. Şu an gözükmüyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Grease hangisinde vardı? Aynen Grease mesela. Burada da yine yerde bir, e, yağ üretiyorsunuz. Bunu da iki katına çıkartıyor. Eğer bir yaratık çağırıyorsanız atıyorum beş turluk bunu da iki katına çıkartıyor. Yani süreli büyülerinizin hepsini süresini iki katına çıkartıyor. Ve son metamagic'imiz Twin Spell, ikiz spell diye geçiyor. Bunun olayı da şu. Normalde bir kişiyi hedef alan büyüleriniz artık fazladan bir kişiyi daha hedef alabiliyor. Burada neye örnek verebiliriz? Fireball. Normal Firebolt. Bunu atıyorsunuz normalde bir D on vuruyor. Metamagic ikiz büyüyü aktif ederseniz bunu atarken iki tane hedef seçiyorsunuz ve ikisine de bir D on vuruyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim yalnız. Bazı speller kendisinden zaten atıyorum Scorched Earth diye bir spell var. üç level'da öğreniyoruz onu. Kendisi zaten üç tane ışın gönderiyor.
Bunu üçten altıya çıkarmıyor. Yani iki katı değil. Fazladan bir tane. üç ise dörde çıkartıyor. Bir diğer söyleyeceğim şey de bu Twin Spell şeyi, Magic Missile diye bir skill var. O skill'in özelliği hiç saving throw ve hiçbir şey yok. Otomatikman kesin yüzde yüz isabet eden bir skill. O da üç hedefe vuruyor. Ona etkilemiyor bu skill. Twin Spell dediğimiz Metamagic. Onu etkilemiyor bir tek. Onu da söylemek isterim. Evet, Metamagic'ten burada size şey yapacağım, tavsiye edeceğim. Twin Spell yani ikiz büyü. Fazladan bir kişiye daha vurma. Bir de Distant Spell yani uzaktan vurma. İlk başta bu ikisini seçebilirsiniz diyelim. Ondan sonra üç level'da Metamagic'lerimiz, seçeneklerimiz biraz daha artıyor. Extended Spell geliyor. Artık büyülerimiz Extended, pardon, Heightened Spell geliyor. Büyülerimiz artık avantajlı veya karşı taraf dezavantajlı oluyor. Quickened Spell geliyor. Çok iyi. Artık yaptığımız büyü action değil, bonus action yiyor. Bu da şu demek. Quickened Spell'i aktif ettiğimiz zaman bir turda iki büyü birden atabiliyoruz. İnanılmaz iyi. üç level'da da muhtemelen Distant ve Twin'in üstüne bu Quickened'ı seçmenizi tavsiye ederim. Bir de Subtle Spell diye bir şey geliyor. Sonuncusu da o da Silence'ken dahi büyü yapabiliyorsunuz. Metamagic'leri bu şekilde işliyor. Onun dışında normal bir yani büyücünün öğrendiği bütün skill'leri öğreniyor. Cantrip'lere bak bakalım. Şimdi karizmamız bayağı yüksek olacak. Cantrip'leri seçerken kesinlikle bir tane, benim tavsiyem, bir tane yakından ki bunun bir özelliği daha var. Birisi dibinize girerse diye, e, dibinizde bir yaratık varsa uzağa büyü attığınız skill'ler şunlar dezavantajlı oluyor. Ama bu dibindekine zaten normal vurabiliyor ki zaten vurması için dibine girmesi gerekiyor. Bunun bir güzel özelliği var. Bunu rakibe attığımız zaman artık reaksiyon alamıyor. Bu şu demek, disengage yaparken yani rakipten ayrılırken size attack of opportunity yapamıyor eğer aktif olursa. Bu o yüzden güzel. Bir tane uzaktan olan Firebolt veya Ray of Frost, ikisinden bir tanesini seçebilirsiniz. Bu yerde buz şeyi çıkartabiliyor bazen veya yürüyüş mesafesini kısaltıyor. Hani iki hasar için değer mi? Artık siz karar verirsiniz. Bunları yaptıktan sonra Mage, Mage Hand'i tavsiye ediyorum. Lae'zel'de kendi kendine var ama belki Lae'zel partinizde olmayacaktır. Bir tane görünmez el çıkartıyor. Bu el oradaki objelerin hepsiyle iletişime geçebiliyor. Atıyorum bir e, varil fırlatabiliyor. Ne bileyim bir tuşa basılacaksa basıyor. Tuzak aktif edilecekse ediyor. O işlere yarıyor. Bir tanesi de artık burada ne isterseniz. Belki Friends olabilir. Zaten artık iki tane saldırı var. Bir tane utility var. Artık başka bir tane de seçebilirsiniz. Veya belki bunu seçebilirsiniz. Yakından vurmak için. Veya şöyle bir resistance var. Bunu da seçebilirsiniz ama ben Friends'i seçerdim.
Büyülerden neyi seçeceğiz? Ha, Magic Missile buradaymış. Şimdi eğer zaten Fire seçtiyseniz Burning Hands zaten aktif. O zaten var. Ona geçiyorum artık. Bundan sonra aktif edeceğim birincisi şu. Bu Chromatic Orb seçtiğiniz bir elemente göre hasar vuruyor. Yazıyor zaten altta ve seçtiğiniz elemente göre yerde bir o alanı da bırakıyor. Atıyorum Fire seçtiyseniz belli bir kısmı yakıyor. İşte Lightning seçtiyseniz belli bir kısmı şok ediyor. Poison seçtiyseniz belli bir zehir gölü oluşturuyor. Bunu niye seçiyoruz? Bunu da seçtiğimiz zaman Twin Spell ile beraber ikiz büyü. Bunu iki ayrı kişiye fırlatabiliriz. Ve bunun Thunder olan versiyonu üç D sekiz vuruyor daha bir level'da. Çok yüksek hasar ihtimali ve bunu ikilediğinizi düşünün. İki tane hedefe üç D sekiz vuracak. Çok iyi. İkincisinde ben genelde Magic Missile'ı seçiyorum. Magic Missile seçmemin sebebi ıskalama şansı yok. Eğer birini kesin öldürmeniz gerekiyorsa artık orada hani yapacak bir şey yok. Bunu ona saklıyorum ben. Her zaman bir büyücülerden bir tanesine bir Magic Missile olması mantıklı. Bir de şöyle bir şey var. Bazen atıyorum bir tane düşmanın iki canı kalmış oluyor. Bu Magic Missile üç tane birden fırlatıyor. Hatta üç level'a geldiğimizde dört tane fırlatıyor. Bu fırlattıklarından bir tanesini o iki canı olana, diğerlerini başka birine fırlatma gibi şansınız oluyor. O yüzden güzel. Büyü olarak da muhtemelen bu şekilde başlardım. Evet, bu ilk class seçim ekranı bu şekilde. Sanırım bir şey söylemeyi unutmadım. Unuttuysam da yorum, şey, e, yorumda sorabilirsiniz. Bundan sonra ability'ye geçelim. Şimdi karizmamız yüksek olması gerekiyor. Şu an burada iki karizma veren, e, vardı bir tane. Half half olması lazım. Aynen, iki karizma, bir dexterity, bir de con seçebiliriz şuradan. on yedi karizma mantıklı. Kalanları şöyle on altı dex, hani maksimum armor'u alabilmek için. Zaten armor giyemiyoruz. Draconic seçtiyseniz on üç ile başlıyor. üç de buradan on altı. Bir de ileride bir yerde illaki şu Mage Armor'u aktif etmeniz gerekecek. Ha, bu gerçi şeyle Draconic'le çalışmıyor sanırım. Draconic zaten on üç yapıyor. Aynen, bu Draconic'le çalışmıyor, o yüzden bunu seçmenize gerek yok. Aslında Draconic şu demek, direkt sürekli Mage Armor'la dolaşıyorsunuz gibi bir şey demek. Gayet iyi. O yüzden tamam, onu seçmenize gerek yok. on yedi, on altı ve on iki. İsterseniz bunu on altıda bırakıp on dörtte yapabilirsiniz. Nasıl işinize geliyorsa. Kendiniz bildiğiniz gibi. Irklardan Tiefling genelde normalde karizma verdiği için Tiefling çok seçiliyor ama dediğim gibi normal oyunda sizden ırkların bir stat özelliği avantajı olmayacak. İstediğinizi seçebilirsiniz. Gnome'larda bir karizma veren olması gerekiyor sanki. Gnome'larda yok. Halfling'de var bir tane karizma dexterity veriyor. Vermeyecek ama işte hani dediğim gibi Elf seçebilirsiniz. İstediğiniz artık hani şeyin e, Sorcerer için bir tane uygun düşen ırk var. O da Dragonborn. Şu an burada gözükmüyor ama hani zaten ejderha atalarınız var. Bir de ejderha seçerseniz gayet uygun durur. Şöyle half elf seçelim. on yedi, on iki, on altı şeklinde ben yapardım kendim olsaydım. Bunu yaptıktan sonra Origin kısmına geçelim. Şimdi karizmamız yüksek olduğu için karizmalarda şey yapmamız önemli. Burada karizma çok fazla şeyi yok. İkisi birden karizma olan yok daha doğrusu. Deception, Deception var, Performance var. Ondan sonra Persuasion var. Persuasion var yine. Intimidation var. Onun dışında çok fazla ikisinin birden şey olduğu yok. Buradan şimdi eğer class'ımız herhangi bir özellik veriyor mu? Vermiyor. Irkımız veriyor mu? Irk da vermiyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Herhangi bir tanesi, mesela Persuasion'ı seçtim. Sonra buraya geliyorum. Arcana yerine Intimidation'ı seçiyorum. Persuasion, Intimidation, Deception. Üçünü birden almış oldum. Zaten dört taneymiş. Performance'ı ben çok beğenmiyorum bu arada. Zaten ona gerek yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Skill puanlarında ırk da dediğim gibiydi. Ability puanları da bu şekilde. Onun dışında ben çok fazla şey, başka söylenecek bir şey şimdilik göremiyorum. Sorcerer'lar da bu şekilde. Ha, bu arada şeyden de bahsedeyim. iki level olduğunuzda Sorcerer'da ee, az önce dedik ki Meta Magic kullanmak için met şey Sorcery puanı gerekiyor. Bir de Spell Slot var ayrı. O da büyü kullanmak için. Sorcerer'a iki level'da iki tane, bir tane özellik geliyor. Bunları birbirine dönüştürebiliyor. Yani diyor ki atıyorum ben bugün iki tane değil de bir tane büyü kullanacağım. Onun yerine üç tane Sorcery puanım olsun. Veya benim bir tane Sorcery puanım olsun, üç tane bugün büyü kullanayım gibi birbirinin arasında değiştirebiliyorsunuz. Diyor ki spell slot harca, onun yerine Sorcery puanı kazan. Veya Sorcery puanı harca, spell slot kazan şeklinde ilerleyebiliyor. O yüzden biraz bayağı şey yani bence hani çeşitli şeyleri var. Bu arada buradan e, şey de seçebiliyorsunuz. Eğer Draconic Bloodline seçtiyseniz kendinize ejderha derisi de seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz renge göre rengin biraz şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında sanırım başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.